18 yıl önce miyopik LASIK cerrahisi geçiren bu olgumuzda -1,5 dioptrilik bir düzeltme yapılmış. Ancak 18 yıl sonra -1,5 dioptrilik bir regresyonla karşı karşıyayız. Öncelikle topografi görüntülerine bakıyoruz ve bu topografi görüntülerinde miyopik LASIK ablasyonunu görüyoruz. Ve kornea kalınlığının da 494 mikron düzeyinde olduğunu görüyoruz. Ön segment optik koherens tomografisine baktığımızda flap kalınlığının 120 mikron civarında olduğunu ve PRK da uygulanabileceğini görmekle beraber LASIK flap'ini kaldırarak bir tekrar cerrahi planlıyoruz. Burada önemli olan nokta biyomikroskop altında LASIK flap kenarının önceden belirlenmesidir. Çünkü bir mikroskop ışığı altında, ameliyat mikroskobu ışığı altında bunu görmek çok zor. Ancak Sinskey hook yardımıyla kolaylıkla flap kenarları kaldırılabilmekte ve flap kenarı kaldırıldıktan sonra da bir LASIK spatülüyle rahatlıkla 18 yıl da geçmiş olsa üzerinden flap ayrılabilmekte. Flap ayrıldıktan sonra yapılacak işlemlerse standart bir excimer lazer ablasyonundan başka bir şey değil. Burada önemli olan nokta excimer lazer ablasyonunu bir miktar under correction, yani daha az düzeltme yapmak şeklinde. Biz burada 1,5 dioptri yerine 1.25 dioptrilik bir düzeltme yaptık, sferik düzeltme yaptık. Hastanın astigmatının bulunmaması işimizi kolaylaştırdı. Burada flap'in stromal yüzüne ablasyon gelmemesi için bir üçgen sponge yardımıyla koruduk. Bu aşamada interfazda debris kalmaması için bol BSS ile yıkamak lazım. Ancak biz BSS ile yıkadığımızda bir miktar debris kaldığını görerek daha çok BSS kullanıyoruz. Burada tabii LASIK flap'inin hidrate olması gutter dediğimiz oluğun daha da fazla olmasına sebep oluyor. Onun için bir an önce bu fazla sıvının ortamdan uzaklaştırılması lazım. Başı hafif laterale kaydırarak bu sıvıyı fornixlerden uzaklaştırıyoruz. LASIK flap'ini bir miktar sıvazlıyoruz ve oluktaki sıvının da tamamen çekilmesi için nemli bir üçgen sponge kullanıyoruz. Takiben vakayı kontak lens kullanarak bırakıyoruz. Standart LASIK'te her ne kadar kontak lens kullanılmaması son zamanlarda önerilse de bu tekrarlayan cerrahilerde epitel içe yürümesini engellemek için kontak lens kullanılması önerilmektedir. Postoperatif birinci aydaki kontrolde yarım numaranın altında bir sapma olduğunu görüyoruz hedeflediğimiz değerden ve herhangi bir epitel içe yürümesi görmüyoruz. Şimdi göreceğiniz fotoğraf birinci ay kontrolündeki ön segment görüntüsü. Teşekkürler.